beş yol adlı kavşakta verilen açı ölçülerine göre x kaç derecedir? Toplamı üç yüz altmış derecedir. seksen artı seksen artı kırk artı doksan artı x üç yüz altmış derece. yüz altmış, iki yüz, iki yüz doksan, üç yüz altmış eksi iki yüz doksan, yetmiş derece. Doğru cevap C seçeneği. Şekil ikide E A F açısının ölçüsü yetmiş derece olduğuna göre D A G açısının ölçüsü kaç derecedir? Katlandığında eşitlik uzaklık A, A olur. Eşitlik uzaklık B, B olur. iki A artı iki B artı yetmiş, yüz seksen, iki A artı B yüz on, A artı B elli beş derece. elli beş artı yetmiş, yüz yirmi beş derece. Doğru cevap E seçeneği. Buna göre A K A üssü açısının ölçüsü x kaç derecedir? Paralel verilmiş doksan derece, elli dört derece, otuz altı derece olur, doksan derece olur, elli dört derece, otuz altı derece olur. Paralel çizdiğimizde iç tersten otuz altı, iç tersten otuz altı, x eşittir yetmiş iki derece. Doğru cevap B seçeneği. Ölçüleri A B C olan açıların ölçüleri toplamı yüz elli derece olduğuna göre ölçüleri X, Y, Z olan açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir? Görüldüğü üzere yüz seksen eksi Y eksi B, ters açıdan yüz seksen eksi Y eksi B, yüz seksen eksi Z eksi C, yüz seksen eksi A eksi X. Toplamı yüz seksen, beş yüz kırk eksi A artı B artı C eksi X artı Y artı Z. K diyelim yüz elli, K eşittir üç yüz altmış eksi yüz elli, iki yüz on derece. Doğru cevap D seçeneği. İki eş iletki ile yapılan açı ölçümleri hatasız olduğuna göre A C B açısının ölçüsü x kaç derecedir? Görüldüğü üzere altmış beş derece, altmış beş derece. Uzatalım, yöndeş açıdan altmış beş derece, yüz kırk, yüz seksen, kırk derece, yüz beş, yetmiş beş derece. Eşit eşit verilmiş, yetmiş beş, yüz elli, otuz derece. Doğru cevap A seçeneği. Şekilde B üssü A C açısının ölçüsü on derece olduğuna göre B üssü D C açısının ölçüsü x kaç derecedir?
Katı geri doğru açalım. Görüldüğü üzere eşit eşit, eşit eşit olur, eşit olur. doksan derece yüz, elli derece elli derece, kırk derece, elli derece, kırk derece olur. İkizkenar üçgen elli derece, elli derece, seksen derece olur. Katlandığında seksen, yüz altmış, yirmi derece. Doğru cevap C seçeneği. A üssü E C açısının ölçüsü X ve B D A üssü açısının ölçüsü Y olduğuna göre X artı Y toplamı kaç derecedir? Katı geri doğru açalım. doksan derece. Açıortay olur. yüz seksen eksi Y bölü iki olur. Açıortay yüz seksen eksi X bölü iki olur. Toplamı doksan derece. yüz seksen eksi Y bölü iki artı yüz seksen eksi X bölü iki, yüz seksen üç yüz altmış eksi X eksi Y, X artı Y yüz seksen derece olur. Doğru cevap E seçeneği. Buna göre X kaç derecedir? Uzunluğuna A A diyelim. iki A olur doksan derece. otuz altmış doksan dik üçgeni doksan derece altmış derece doksan derece otuz derece olur. doksan derece altmış derece. Doğru cevap D seçeneği. Cetvellerin hipotenüsü on beş santimetre, dik kenarlarından biri dokuz santimetre olduğuna göre D E uzunluğu X kaç santimetredir? Pisagor'dan dokuz, on beş, on iki olur. on iki, on beş, dokuz, dokuz, on beş. Alfa, beta, beta. İki üçgen benzerdir. Alfanın gördüğü dokuz, büyük de on beş, doksanın gördüğü on beş, doksanın gördüğü yirmi bir artı x. Sadeleştirelim üç, beş, beş, yirmi beş, yirmi bir artı x, x eşittir dört. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre tahtanın B C kenarının uzunluğu kaç santimetredir? B köşesi A noktası etrafında yüz yirmi derece döndürülüyor. B üssü yer değiştirmesi otuz. Eşit eşit otuz otuz yüz yirmi üçgeninden kök üçe böldüğümüzde B A uzunluğu on kök üç olur. C noktası altmış derece yer değiştiriyor.
C üssü yer değiştirmesi on, eşkenar üçgen olur, on, on olur. X'in karesi onun karesi artı on kök üçün karesi x eşittir yirmi. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre A ve B köşeleri arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Görüldüğü üzere üç buçuk santimetre, on bir buçuk, on bir buçuk, dik üçgen oluşturalım. üç buçuk, üç buçuk, sekiz, üç buçuk, on bir buçuk, on beş. X'in karesi sekizin karesi artı on beşin karesinden on yedi. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre salıncak ipinin ağaca bağlandığı nokta ile oturağa bağlandığı nokta arasındaki uzaklık kaç metredir? doksan derece olur. iki virgül altı, bir virgül altı, x, x artı bir virgül altı, x artı bir virgül altı karesi x'in karesi artı üç virgül ikinin karesi. dördün sıfır virgül sekiz katı, üçün sıfır virgül sekiz katı iki virgül dört, beşin sıfır virgül sekiz katı dört. Doğru cevap E seçeneği. A D B noktaları doğrusal ve A'dan hareket eden bisikletlinin hızı saniyede iki metre, B'den hareket eden bisikletlinin hızı saniyede kök iki metre ve D A C açısının ölçüsü otuz derece olduğuna göre A C B açısının ölçüsü kaç derecedir? Birleştirelim. K saniye sonra C noktasına varır. iki K. K kök iki olur. Dik indirelim doksan derece. otuz K K kök üç. Görüldüğü üzere K kök iki Pisagor'dan K kırk beş derece olur. altmış derece, yüz beş derece. Doğru cevap C seçeneği. bir numaralı parçanın dik kenar uzunlukları üç birim ve altı birim olduğuna göre üç numaralı parçanın en uzun kenarı ile en kısa kenarının toplam uzunluğu kaç birimdir? Görüldüğü üzere çevre uzunlukları eşit. Eşit eşit. A diyelim dokuz. dokuz eksi A olur. dokuz eksi A'nın karesi A artı üçün karesi artı altının karesi. dokuz eksi A'nın karesi A artı üçün karesi otuz altı. iki kare farkından eksi altı eksi iki A çarpı on iki. otuz altı üç altı eksi iki A üç A eşittir üç bölü iki olur. üç bölü iki görüldüğü üzere dokuz eksi üç bölü iki, on beş bölü iki, on beş bölü iki, üç bölü iki, dokuz bölü iki olur. K diyelim altı eksi K. Çevre uzunlukları eşit. Artı K eşittir altı eksi K artı dokuz bölü iki, iki K dokuz bölü iki eksi on beş bölü iki, iki K eksi altı bölü iki üç, K eşittir üç bölü iki. on beş bölü iki artı üç bölü iki soruluyor. dokuz. Doğru cevap A seçeneği. Ali bu yükü beş metre yukarı çıkarmak için bulunduğu konumdan sağa doğru kaç metre yürümelidir? Şu şekilde görüldüğü üzere x metre yürümeli. beş metre çıkardığında buradaki uzunluk sekiz artı beş on üç metre olur. Dik üçgen oluşturalım. altmış derece otuz derece sekiz dört dört kök üç. on üçün karesi dört kök üçün karesi artı dört artı x'in karesi. yüz altmış dokuz eksi kırk sekiz dört artı x'in karesi yüz yirmi bir dört artı x'in karesi on birin karesi dört artı x on bir x eşittir yedi. Doğru cevap D seçeneği. A B uzunluğu on birim olduğuna göre A K uzunluğu kaç birimdir? X diyelim yirmi eksi x olur. yirmi eksi x'in karesi x'in karesi artı onun karesi. yirmi eksi x'in karesi eksi x'in karesi yüz. iki kare farkından yirmi eksi iki x çarpı yirmi yüz beş. yirmi eksi iki x beş on beş iki x on beş bölü iki yedi buçuk. Doğru cevap D seçeneği.